Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Elimde neredeyse 30, 36-37 senelik bir tüfek var. Bu tüfek Türkiye'de ilk çıkan tüfeklerden bir tanesiydi. Çifsan süperpoze yaptı. Bu elimde görmüş olduğunuz tüfek Çift San'ın süperpozesi. Çift tetik, sarı tetik. Bu tüfek 76 namluydu. Fakat biz bunu kestik 71 namluya mı 65 namluya mı ne oldu işte. Bu tüfek bir akrabamızdaydı. Biz de kullandık. Fakat çok kötü bakıldığı için bütün tetik tertibatı ve şeyi kötü olmuştu. 6 saatlik bir bakımdan sonra bu tüfeği çalışır duruma getirdim. İğne sistemi yeni tüfeklerdeki, yeni nesil tüfeklerdeki gibi olmadığı için ciddi anlamda çok uğraştırdı. Hatta yayına kadar kalem yayından yay yaptım bunun şeyinde, tamirinde. Balistol boyayla da namlusunu boyadım bunun. Fena değil, güzel oldu. Bir farklılık yarattı yani boya. Şeyi çok kötüydü, dipçik. Bunun daha önce de boyanmıştı, vernik atılmıştı. Bu haliyle, son haliyle bu şekilde oldu. Orijinalini bozmak istemedim. Bir de yeni yapılanlar, Konya'da bir ustaya sordum. 4000 lira para istedi bunu şey yapmaya. Yeni dipçik yapmaya. Gerek yok dedim, bu haliyle kullanayım diye. Bu şekilde kullandım. İşte bunları biraz derme çatma yaptım ama tüfek çalışır durumda. Bununla ilgili video yapım aşamasını, her şeyi bir videoda topladım. Elbette ki tüfek çok yıprandı. Şu aralardaki boşluklar görünmeye tamamen başladı. Yani ağaç tamamen kurumuş ve genişleşti. O yüzden bu farkı görebilirsiniz. Eski tip dediğim gibi buradan sökülüyor, açılıyor. Bunları da boyadım, bıraktım. İşte 12 kalibre. Enjeksiyon yok bunda. 12 kalibre tüfek. Şeyde bayağı zorlandım. İlk başladım. Şuralarda şey kalmış. Hemen 2 dakika temizleyeyim. Yani şu anda tüfeğim çalışır durumda. Tüfek çalışır durumda ve koleksiyon olarak saklayacağım bu tüfeği. Ava getirmeyeceğim. Avda kullanmayacağım bu tüfeği. Belki nadir işte çıkarsam keyif amaçlı bu tüfekleri kullanmak için getirebilirim. Yani tüfeğim bu şekilde. Mutlu muyum? Acayip mutluyum bu tüfeği tekrar çalışır hale getirdiğim için. İlk zamanını görmüş olsaydınız bu tüfek çalışır mı diyebileceğiniz bir tüfekti adeta. O yüzden şu anki hali beni çok mutlu ediyor.
Bazı şeyleri karanlıkta, akşam karanlığında yaptım. Lamba olmuş olsa bile. Gündüz gözüyle daha farklı görünüyor tüfek. Hani şey beklemiyorum. Hani mükemmel bir atış tüfeği beklemiyorum. Yani yeni nesil tüfekler gibi değil ama hiç olmamasından iyidir. Yani elimdeki tüfek neredeyse 40 yaşında. Dolayısıyla bir yorgunluk, bir farklılık olabilir. Mekanizmasında falan hiçbir sorun yok. Bu tetik tertibatını komple değiştim. Yani değiştim derken söküp yeniden taktım. Çünkü yok bunun parçası hiçbir yerde. Çifsan zaten kapalı. Var mı bilmiyorum. Bunun vidasını tüfeğe takarken, dipçiyi takarken onda çok zorlandık. Alyan değildi. Düz bir şeydi, vidaydı. Onu tutturmak için bayağı uğraştık. İşte pulunu falan kattık ekstradan sabitlemek için. Genel olarak tüfeğim bu. Yani bir de şey söyleyeyim. Tüfek şurada arpacık olan bölümünü kaynak yapmış abim. Arpacık deliği yok burada. Bunu tekrar yeniden geçirmem lazım. Ya da beyaz bir işaret koymam lazım buna. Çünkü iyi değil görüntüsü. Yani akşam görünür mü? Zor. Çok zor yani. Zaten hafif bir namluda da yamukluk görüyorum. Düşmüş bu tüfek daha önceden. Ama güzel. Evet. Kedim de burada.